Sevgili kardeşlerim, camiye geldik. Öğle namazının farzı kılınıyor. Biz öğle namazının sünnetini kılmadık. Öğle namazının farzına cemaate yetiştik. Öğle namazının farzını kıldıktan sonra öğlenin ilk sünnetini ne zaman kılacağız? Yani farzını kıldıktan sonra mı kılacağız? E, farzını kıldıktan hemen sonra mı kılacağız? Yoksa öğlenin iki rekat son sünnetini e, kıldıktan sonra mı dört rekat ilk sünnetini kılacağız diye e, soru var. Sevgili kardeşlerim, e, İmam-ı Azam ile İmam-ı Ebu Yusuf'a göre ve yakziha e, o e, öğle namazının dört rekat ilk sünnetini kaza eder, kılar e, fi vakti kable şef'ihi. E, o öğle namazının farzını kıldıktan sonra kılar diyor. İmam-ı Azam'la İmam-ı Ebu Yusuf'un görüşü bu şekilde. İmam Muhammed diyor ki e, öğle namazının farzını kıldıktan sonra sünnetini kılıp ondan sonra son sünnetini, e, ilk sünnetini kılmak gereklidir. Çünkü zaten sen orada e, öğle namazının ilk sünnetini kılmadın. Yerini kaybettin. Bir de şimdi öğlenin farzıyla sünnetinin arasını ayırma, e, uzaklaştırma. Önce son sünnetini kıl, ondan sonra ilk sünnetini kıl diyor. İmam Muhammed'in görüşü bu şekildedir sevgili kardeşlerim.